Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Çamlık Mahallesi'nde denize yakın konumda 3+1 full eşyalı, köşe başı, havuzlu, güvenlikli bir sitede lüks bir villamızın tanıtımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Villamızın kendine ait müstakil girişinden girdiğimizde sol tarafımızda bahçe alanımız kalıyor. Bahçe alanımız villamızın arkasına kadar devam ediyor. Yine sağ tarafımızda da komşu ev sahibinin giriş kapısı mevcut arkadaşlar. Burada her villanın kendine ait bahçe kullanım alanı mevcut. Bizim bahçe alanımız köşe başı villa olduğundan diğerlerine göre kısmen daha geniş. Ayrıca arka tarafta da bahçe terasımız bulunuyor. Yine o bölgede de kullanabileceğimiz bahçe alanımız mevcut arkadaşlar. Villamızın ana giriş kapısından girdiğimizde sağ tarafımızda merdiven altı olmayan bir lavabomuz bulunuyor. İleride salonumuz ve sol tarafımızda da salondan kısmen ayrılmış mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağımızdan bu dolapları kaldırıp büyütmek isterseniz şu anki mutfağın dekorundan veya farklı bir alternatiflerden mutfağımızı değiştirebilir, biraz daha büyütebilirsiniz. Villamız başta da söylediğimiz gibi eşyalı olarak satışta. Eşyaları incelediğimizde eski eşyalar bulunmuyor. Gayet kullanışlı temiz eşyalar mevcut arkadaşlar.
Salon kullanımı yaklaşık 28 metrekare. Mutfağı hemen hemen 15-16 metrekare kadar var arkadaşlar. Alt katta kullanım alanı olarak salonumuz, mutfağımız, banyo lavabomuz ve bahçe terasımız bulunuyor. Burada yine keyifli vakit geçirebileceğiniz ve bahçe alanı olarak kullanabileceğiniz alanlarımız mevcut arkadaşlar. Ben villayı size tanıtmadan önce siteyi şöyle bir gezdim arkadaşlar. 20 villalık bir site. Gerçekten her alanı, her noktası tertemiz, bakımlı. Peyzaj işçilikleri harika arkadaşlar. Villamız dubleks bir villa. Üst katında 3 tane yatak odası, 2 tane banyo lavabosu mevcut. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafımızda ebeveyn banyolu bir yatak odamız, karşımızda ve onun solunda birer yatak odamız mevcut. Hemen sol tarafta da geniş banyo lavabomuz mevcut arkadaşlar. Sağ tarafımızdaki ebeveyn banyolu yatak odamızdan başlayalım. Arkadaşlar bu yatak odamızın yine geniş güzel bir balkon terası bulunuyor. Kliması mevcut. Güzel aydınlık bir yatak odası olmuş arkadaşlar. Yine balkondan da manzaramız bu şekilde. Arkadaşlar merdivenden çıktığımızda karşımızda kalan genç odamız veya çocuk odası olarak da kullanabileceğimiz yaklaşık 16 metrekarelik bir yatak odamız var. Hemen onun ilerisinde de yine misafir odası olarak veya ebeveyn yatak odası olarak kullanabileceğimiz yine kliması mevcut, gömme dolabı mevcut. Geniş bir yatak odamız bulunuyor. Yine birinci katımızda ortak kullanım banyo lavabomuz mevcut.
Arkadaşlar bir de havuz başına doğru gidelim. Site içini, çevre villaları ve havuz başı peyzaj alanını da size tanıtayım. Ardından videoyu noktalayacağım. Gezdiğim siteler içinde yeşil alanı en çok yer verilen site arkadaşlar. Havuzu da gayet geniş. Bazen siteler çok büyük oluyor, havuzları küçük oluyor. Yani sitede kalan kişi sayısına göre gayet yeterli büyüklükte arkadaşlar. Şöyle sitemizin çevresinde size göstereyim. Her villanın arasında bahçe alanları, herkesin kendine ait kullanabileceği peyzaj alanları mevcut. Arkadaşlar başta da söylediğim gibi villamız eşyalı olarak satışta. Dubleks bir villa. 3 yatak odalı, 3 lavabolu, 2 banyolu, bir ebeveyn banyosu. Yaklaşık 160 metrekare kullanım alanı var. Kendine ait 100 metrekareden fazla bahçe alanı var. Ben açıklama kısmına villamızın fiyatını, aidatını ve geri kalan diğer bilgilerini detaylıca yazacağım arkadaşlar. Açıklama bölümünde bulunan numaralardan veya videonun sol alt köşesinde bulunan numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Farklı alternatifleri değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.